Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün <clears throat> pardon. Merhaba arkadaşlar. Bugün ReaCHeR Oyunda kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir snip atayım dedim. İçimden geldi zaten. Yeni uyandım. İlk videoyu çekeyim dedim. Sonra sıkışık kalıyorum. Mesela adamı iki kişi de alıyoruz. Hiç bomba atmayayım. Zaten muhtemelen ölecek. <clears throat> Hop olmadı. Hop olmadı. Hop olmadı. Vursam mı acaba? Yoksa da aşağı mı geç? Neyse vur gitsin. Şimdi boş ver. <clears throat> Neyse ben e, herhalde bir yarın yok bugün bugün nakit çekeceğim. Kredi kartı eğer halam getirirse teyzem bir nakit çekeceğim, bir beş bin, bayramda da on bin çekeceğim. Belki on beş yirmi bin de olabilir, paraya bağlı. Nedense bayramda çok para elime geçiyor ya. Herhalde halam gibi falan hepsi yaşımın küçük olduğunu sanıyor. Para veriyorlar hepsi. elli karttan aşağı atmıyorlar. Adam nerede lan? Adamı ben gördüm. Hop. Tak. Şimdi çıkaracağız adamı kesin oyundan. <clears throat> Neyse arkadaşlar, benimle V S atmak istiyorsanız yorumda belirtin. Eğer iki tane video aldıysam daha video almayabilirim. Ya öyle işte. Ben bazen çok çok iyi oynay-, oynayabildiğim zamanlar, bazen de böyle bir vuruyorum on vuruşta belki bir tanesi tutmuyor, tutmayabiliyor. O yüzden bazen falan şey oluyor. Kötü video çekebilirim. Bu arada bu benim ikinci videom oldu Sniper. Üçüncü videom şey olacak. Bundan sonra bir, bir yer tanıtacağım. Oyun kanalı, ya oyun kanalı değil de oyun sitesi tanıtacağım. Belki beni izleyen küçük kardeşlerim vardır. Arsa işleri onlara göstereceğim. Yani şu an ben bile orada oynayabiliyorum. Beni izleyen herkes bir baksın derim. İlgisini çeken oyunlar elbet bulurlar.
Bence siz de oynayın yani. Ne diyeyim? Ulan adam kaçmış mı ne? Adam yakaladı. <clears throat> Neyse arkadaşlar, belki bugün üç tane video, eğer nakit çekersem bugün üç tane video atmayı düşünüyorum. Yani ama okul başladığında günde bir taneye bence geçmez. Çünkü render falan, render yapıyorum. Ondan sonrasına söyleyeyim. Bir de YouTube'a atmak için bekliyorum. Bir de şimdi ben G T A beşi indireceğim. Bir indirmeye çalıştım. Kaç, e, dört saat bekledim. Yanlışlıkla sildim anasını sattığımın oyununu. Lan ne sinir oldum. Bir de gece üçte yattım onun yüzünden. Sırf onu beklemek için. O kadar bekledim dedim. Yine bekliyorum. <clears throat> Bir de bende C D'si var. Öyle de olmuyor. Bakayım kaç dakika bir video çekmişiz. üç dakika, ben bir el daha oynayayım. Şöyle bir durdurayım ben o da ya da dur, şu adamla başlayalım. Ya bu adamlar hiç akıllanmıyor. Ulan görüyorsun ikimiz de proyduk. Çık oradan, siktir git ya. Ay ay. Adem bir kırk iki. Şimdi ben böyle büyük mesela izleyici, izleyicisi, abonesi ve çok olan abonesi olan, izlemeleri çok olan bir abi rica edeceğim veya ya herhalde reklama giriyor. Para falan vereceğiz, teklif edeceğiz. Bizim kanalımızın reklamını yapsın. Yani aşağıda falan şeyini versin. Sitesinde. Bak adam çıktı. Of, neyse beyler. İşte öyle bir şeyler yapacağız. Abonemiz şu an bir tane mi iki tane mi ne? İzlenmemiz de azaldı. Neyse ben keseyim burada videoyu. Başladığında başlatırım oyuna girdiğimde. Evet arkadaşlar geldim. Hmm. Lan adamın şeyi kurabiye, rütbesi kurabiyeymiş. Gümüş bir de. <clears throat> Ben dedim kesin bu adamda bir şeyler var yani, set falan olur, başka bir şey olur. Neyse geçmiş olsun. Arkadaşlar bir de ben rütbesi büyük çarlar dağıtacağım yakın zamanda. Öyle içimden geldi, can, can sıkıntısı diyelim. Bak bak, e, bak şerefsize bak. Ulan bende satır gibi tek bıçak var, görüyorsun, sana dalmıyorum. Ulan rütbe de küçük, küfür de edemiyorsun adama. Ne zoruma gidiyor ya.
Lan sinip odası, adam bıçak odasına gitmez. Tekli odasına gitmez. Geliyor hepsini sinipte kullanıyor ya. Lan bu adam ne yapıyor anasını satayım? Ha, öldü. Orospu çocuğu, öyle ölürsün işte. Öbür bunun pezevenki nerede bakalım? Oh adam, of öbürünün M S'ye bak ya, yuh. Hayvan oğlu hayvan. Neyse. Ah. Beyler kanalıma abone olmayı unutmayınız. Unutmayın. Veya mayınız. Videolar her gün düzenli olarak iki defa üç, e, iki, iki video, üç video falan atacağım. Ama belki böyle çok yorgun olurum. Mesela bugün çok yorgunum. Video bir tane yok, iki tane gene atacağım da okul başladığında pek zannetmiyorum. İki video atacağım. Ah, öldü. Neyse bakın adam gibi oynuyorum. Bakalım ben nasıl oynayacağım. Bu benim adam gibi oynayışım. İnşallah iyi oynarız. Bir de şu olaylar var doğu taraf, doğuda. <clears throat> Allah onlara yardım etsin. Hadi ready dağıt, hadi ready dağıt, hadi uğraş, uğraşamayacağım ya. Nerede lan? Bak bak bak. Lan adamın karakteri yok, benim canıma bak ya. Öbürü ibne nerede? Aha geldi adam. Ulan ya adam beni nasıl vurdu ya? Acemi şansını desek yok ki öyle bir şans.
<laughs> Neyse hadi bakalım başlayalım diyeyim. Bu sefer de böyle geçiştireyim. Bundan sonra bir render falan yapacağım. Video videolar on dakikadan herhalde fazla olmaz. İki el oynasam işte ne kadar olursa. Önce bu, bu oyun daha çok olacak ama neyse olsun bakalım. Ya ben arkadaşımın, akrabamın evinde bir tane oyun gördüm. Ulan öyle saçma bir oyun yok ya. Adamın ayağı neredeyse götüne girecek, öyle diyeyim. Yani değişik bir oyundu. Bu sefer beni vuramayacağız. Vallahi vurdu beni. Bak adam H K mı çekmiş bizim adam? K D niye düşüyor ya? bir kırk beş. Neyse bir nakit çekeyim, o yükselir. Rütbesi büyük, içi dolu çara aslında şey çekecektim. İsimizi alacaktım. Sonradan vazgeçtim. Dedim neyse yeni çar, yeni başlangıç yapalım. Bir de bu ismi çok seviyorum. Gerçekten bu isme karşı bir şeylerim var. Bir şey hissediyorum diyeyim. Ne diyeyim?